Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Mert. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynayacağız. Evet, yanlış duymadınız. Among Us oynayacağız. Önce bir adımızı yazalım. Şöyle. Tabii ki de Mert. Hatta dur lan. Mert. Lan dur dur dur, yanlış yazdım. Şöyle. Hop tamam, Mert kır. Bu ne lan? Ya başlarım böyle işe ya. Mert yaz işte. Online olsun. Niye almadı beni? Senin kardeşi. Hello Mert, tamam Mert. Oğlum ben nasıl gireceğim buna ya? Ya tamam istemiyorum. Allah sizi bildiği gibi yazsın. O oyununu size kalsın. Dur Türkçe'ye bak, biz Türk'üz. Türkçe düşünce maşallah. Bütün diller var. Evet, dur bir tanesine girelim. Dur buna girelim. En çoğu daha iyidir. Ana niye almadı lan bu beni? Ya. Bak alsanıza beni. Gidiyorum. Gidip. Oo turuncuyum. Beyler ben geldim ben. Ben neyim şu anda biliyor musunuz? Ben şu anda portakalım. Mandalina. Değiştireyim mi? Değiştireyim ya. Lan. Lan. Lan hangi renge girdim ben? Hasmen ya. Ya bari turuncu kalaydı. Ya. He, ne? Ya Allah seni bildiği gibi yapsın. Kesin ben değil. Ya belliydi zaten. Yok belliydi zaten ben. Sakın yaklaşmayın ha. Ha iyi tamam, turuncu yaklaşmış. Turuncu olmuş. Selamun aleyküm. Ben katilim. Bakayım. Heh, tamamdır şimdi görevleyim. Bu ne lan? Dur, bu haritayı değil mi? Arkadaşlar uzun zamandır oynamadığım için bazı şeyleri unutabiliyorum. Kabul etsene kardeşim. Geçersiz para. Lan nasıl geçersiz? Ulan kartımız bile geçersiz lan. Oğlum kartta para yok diyor. Nasıl para yok ya? Ana. Abi para var abi. Ama olmuyor. Ya bana ne ya böyle iş. Ulan anne o kadar dedim sana para koy para diye. Al işte para yok. Aa geliyor. Anne. Allah'ıma. Abi ne oluyor? Gelmeyin ha. Dipler gitmiş şöyle. Abi. Abi yemin ederim bu. Sana bir şey diyeyim mi bu? Aga bu ya yapmak istemiyorum. Ne oldu? Bu ne?
Ne yapacağım oğlum ben? Ya bana ne? Aa yaptım, iyi tamam etmiş. Selamun aleyküm. Yürü git. Ha, siktir, hadi bakayım. E kanka bu beni öldürecek. E bak ben biliyorum. Vallahi öldürecek bu beni. E bak. Bak geliyor. Kardeşim yürüsene ya, ne işin var? Gel yapıyormuşum gibi yapayım. Ha, tam gelmiyor. Bu nasıl oluyordu? Ne oluyor oğlum? Hepsinin dengini bulacaktık değil mi? Ya kanka ben bunu da yapmayacağım. Abi. Abi ne oluyor abi? Abi vallahi bu sarılı beni çok takip ediyor. Lan bir gitsene. Kardeşim git git. Ya gitsene oğlum. Dilenci misin? Hay senin o silahını sana sokayım. E ben biliyordum. E ben biliyordum senin o silahını var ya ben. Senin o silahını ben sana... Ulan videodayım diye küfür de etmek istemiyorum. Al işte. Bari hayalet olarak doğayım, ne yapayım. Beyler beni öldürdüler. Vallahi beni sarılı öldürdü. Kur'an çarptı beni sarılı öldürdü. Allah'ıma billahi. Ver lan. Veremiyorum lan. Ulan verin lan şu sarılıya. Hadi lan. Hay Allah sizi bildiği gibi yapsın. Lan ver. Oho. Ulan pardon. Oha ne? 2, 4. Ulan 5 kişi ne? Yazamıyorum bu ben. Yok. Abi 5 kişi ne abi? Abi yuh ya. Kardeşim kesin bu tek değil. Aga kesin iki. Bir kişi nasıl? Kay biz gerizekalıyız. Hadi verin oğlum şunu. Buna ver. Hay ben sizin yapacağınız işe ya. Gittiniz çocuğa verdiniz. Bak o da vermiş bak. Aga be kalp varmış. Demek ki sevdiği varmış. Ali Cabbar. Sevdiği başkasına gitti. Ulan Sarlı seni bulacağım lan. Seni bulacağım oğlum, seni bulacağım. Seni bulacağım, ben biliyordum, ağzını sıçtım seni. Gelme lan, gelme gelme. Senin ben ağzını açayım. Vay ne oluyor lan? Oo, şu an ben hareket etmiyorum. Selamun aleyküm kanka. Ulan yazık lan. Kanka boş ver, biz sana buluruz bir tanesini ya. Sen boş ver, sen takılma, boş ver. Ne oluyor lan?
Aga ben kimi takip ediyorum? Kanka boş ver be. Buluruz sana bir tane. Sen sıkıntı etme. Lan yürü. Bir de iş yapıyor ya. Yürü. Yürü. Ölürken de rahat yok ya. Yürü oğlum. Sen merak etme, sen merak etme. Biz sana buluruz. Sen canını sıkma. Kadına bak ya. Hiç dinlemeden git. Gidiyorsan git lan. Şş, şş, kaç lan kaç. Git lan. Lan kadına. Lan. Yürü lan. Ulan. Ulan beni portakal gibi kestiler ya. Ulan hadi kestiler iyiydi. Ulan silahı aldı. Çat çut yaptı. Poh. Tam kafama beş. Oğlum kaçın ya. Yapabiliyor mu? Aa yapabiliyorum ya. Aa dur yapayım. Aa yaptım lan. İyi tamam ben bunları yapayım. Ben ölmüyor. E bu çok iyiymiş. Tamam ben yaparım hemen iki. Beyler siz şu katili bulun. Lan ne oluyor? Kaç. Kaç oğlum kaç. Kaç oğlum kaç. Kaç. Ay senin vasiyetine tüküreyim. Ne? Katile bak ya. Sen ne ara öldürdün onu oğlum? Hiç kimse kalmadı ki. Dayı al işte ya, al işte. Ulan sen dur. Lan sarılı. Sen bir dur. Lan bir oyundan çıkma. Lan lan. Lan bir şey çıkayım. Imposter çıkayım. Ulan senin var ya ben. Senin ecelinin şeyini bulacağım ha. Ama hadi. Yap artık. Konuş artık. Kardeşim sabaha kadar bekleyecek miyiz? Alo. Ben bir. Ben bir. Oy versene kızım. Al işte senin yüzünden 90 saniye bekleyeceğim. Ya hadi ya. Versene. Ya mesaj atma, boş ver sen bir ya. Verebiliyor musun? Vallahi ver. Bak sana vallahi diyorum. Oğlum salla salla. Salla. Şşş. Alo dinleyen yok ki. Ya ben sizin yapacağınız işe ya. Al işte kazandım. Al kazandım. Aga be. Seni iyi tanırdık dostum. Ne oldu? Ne oldu lan? Ne oldu? Ha? Sen dur oğlum sen. Sen bir dur lan. Sen dur. Nerede lan bu? Sen miydin lan? Seninle görüşeceğiz oğlum, sen dur. Bu ne lan, ben mavi olmak istiyorum. Ana siyah vardı eskiden.
Ben kırmızı olacağım. Hani. Lan hayır. Lan kırmızı. Has. Lan. Ya ama yeşil. Kanka tamam bari turuncu olak ya. Sarı olak ne turuncusu? Yok. Yakışıklı görünüyor kanka. Bu ne oğlum? Of biz ninjayız. Dur. Dur dur. Ya moru almışlar. Allah sizi bildiği gibi yapsın. Şövalye olayım mı? Ya o da gitti. Yok burada. Dur şimdi aldım. Polis olak mı? Oo başkan olayım lan ben. Şş, beni vurmayın ha. Ben başkanım. Dur. Ne? Bu ne? As. O neydi lan? Ne oluyor lan? Abo. Öldük. Öldük valla. Ölmedik ölmedik. Hadi. Hay ben senin yapacağın oyun. Ama kanka ya. Ya vallahi hepinizden gidiyorum. Yürüyün. Abi gelme kardeşim gelme. Gelme. Dur şöyle girek. Olmadı. Yuh yuh. Ya bir sakin ol kanka. Ne ara öldürdün oğlum birisini? Ya oğlum direkt şu kırmızıya verin ya. Aga ben senin vereceğin. Ulan çok mu şey giyinmişim ya? Vallahi bunlar bana verir ha. Lan bu kopyacı. E lan bu mavi kopyacı ya. Kopyacı seni. Al bak bak kesin bak. %99 milyon 99 milyon 9 trilyon işte neyse artık bana verildi. E de hadi. Yap artık. Koy artık. Yapar mısın çocuğum? Aga bir mesajı boş verin. Siz bir yazın. Mesaj her gün. Aga polis var arada. Polis bey. Polis bey. Polis bey çantamı kaybettim de. Bulur musunuz? O sırada polisin yaptığı hareket. Al sana çanta. Ama hadi ya. Aga yazmayın yazmayın. Fix now. Oğlum bunlar İngiliz. Ananın nikahı Allah'tan bize yazsın dediler. Elveda dostum, seni hiç iyi tanımazdım. Çünkü daha yeni geldim.
Hay. Ay kazandık mı lan? Çok kolay. Beyler, beyler aferin size, helal olsun. Beklemezdim sizden doğrusu. Ya ben rengimi değiştireceğim ya. Çok kötüyüm. Kanka ne olur bana kırmızıyı ver. Bak ne olur ne olur. Aga yok ya, biz kız mıyız? Aga mavi olsun. Kanka dur, çok inanılmaz. Ama bak böyle işin var ya ben. Oh. Telefon yüzüme düştü. Yine mi ben çıktım? Ya. Bak diğer ikide çıkmazsam var ya video biter. Vallahi video biter. Halen çıkmazsam oyunu oynarım, video biter yemin ederim. Bakın bu ne ya? Oyun benimle resmen zıta giriyor resmen. Ulan bir de önüme bir çıkıyormuş. Pat güm altıma ederdim. Dur şunu bir yapalım. Şunu da halledelim. Şunu halledelim. Arkadaşlar durun. Annem su istemiş. Gidip verip geliyorum. 2 dakika durun. Su alıp geliyorum. Ay geldim. Selamun aleyküm. Ben geldim. <coughs> Kim kapattı? Kanka hayır ya. Hayır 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 hayır. Tuzak mı bu? Kanka git. Abi kaç. Abi kaç. Abi görevimi görevi boş ver. Hayat daha önemli. Abi. Ne oluyor oğlum? Dur şuraya bak. Gir. Girsene artık. Aga ya al bak. Al bak işte. E bu. Beyler. Beyler. Aç. Ana ben vurdum diye şimdi beni şey yapacaklar. Beyler. Bak valla. Bak. Bak 3 3. Neydi lan 3? 1 2 3. 3 3. 3 3. Ay ay 3 3 oğlum 3 3. Polis polis. Police police. Alo.
Kuro polis alaw. Kuro wala polîs dirwî. Kuro qey tek bu yazabiliyor. Lan nasıl yazıyorsunuz oğlum? Ben de yazacağım. Text. Ne oluyor oğlum ya? Aga hadi ya. Aga buna vereceğim tabii. Eki bana vurmayın lan. Ama hadi. <coughs> 60 saniye bekleyemem ki. Ol işte bak. Oyunlarda en sinir olduğum şey bu. Beklemek lan. Boşu boşuna. Yes. Yes ne? Ne yes? Yes diyorsun ama o yatmasını bilmiyor. Heh. Beyler bak adını lan bunun. Şş, Murol Murol. Yok lan Mural Mural ne Murol'u? Mural Glove. Şş, Glove Glove. Şş. Hello. Ya <clears throat> oğlum mesajı bırakın. Al işte ya. Al işte ya. <clears throat> Beyler. Alo. Ulan kesin bana verdiler var ya. <clears throat> Bana verdiyseler çıkarım. Video biter. Yemin ederim. Bak bana verdiyseler video biter. Kapanışı yaparım direkt. Direkt kapanışı yaparım. Arkadaşlar bir de ilk videom olduğu için çok uzun u, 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 u. Ulan ulan hayırsızlar. Hayırsızlar. Çıkıyorum lan ben. Nasıl çıkılıyor? Ben ne dedim? Ne dedim? Video biter dedim. Dur. Dur. Ben kapanışı yapayım. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Beğendiyseniz abone olup beğenmeyi ve link açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Arkadaşlar bir de 50 abone olabilir miyiz ya? Valla. Hadi ben size güveniyorum. 50 abone olursak söz veriyorum hep canlı yayın çekerim. Hem video hem canlı yayın. Tabi isterseniz. Bir 50 abone olalım. Hadi. Neyse. Hadi sizi çok seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.